Birinci kaldırışı.
Hırslı ol kızım.
Boş.
Kullan bacaklarını iyice. Fırla. Aferin sana.
Yere.
Kelepçe, kelepçe. Hayır yavrum bak.
Hırslı ol kızım.
Ayağını basana.
Yüksek çek. Çıkar omuzları iyice. Fırla. Aferin kızım.
Yere.
Geçerli. İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü 36 kilogram 3. kaldırışı.
Bak bakın oraya. Eşit olsun. Aynı orası gibi olsun.
Hırslı ol kızım.
Sakin Nesli olsun mu?
Kullan bacaklarını iyice.
Hadi yaparsın.
Hadi kızım.
Hadi Nesli.
Fırla. Aferin kızım. Aferin.
Geçerli. Büyükşehir Belediye Spor Kulübü 40 kilogram birinci kaldırışı.
Hadi kızım.
Oğlum yarın kırmızıya.
Yüksek çek. Fırla. Aferin.
Yere.
Geçerli. İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü 43 kilogram ikinci kaldırışı.
Hadi İra. Hırslı ol.
Gençler. Yere demeden indirmeyin.
Yüksek çek. Fırla. Aferin kızım.
Yere.
Aferin.
Geçerli.
Hadi İranur. Hırslı ol kızım, yapacağım bunu.
Hadi güçlüsün sen. Haydi.
Yakın çek, kullan bacaklarını. Hırslı. Fırla, fırla. Aferin. Aferin kızım.
Geçerli.
Hadi kızım. Hırslı ol. Kullan bacakları iyice. Fırla. Acele etme. Tut. Aferin kızım. Hırslı ol Neslihan.
Haydi Neslihan. Nesli olsun kaçırma.
Yüksek çek kızım. Çevir dirseklerini hemen.
Hadi Neslihan.
Fırla. Acele etme atışta. Kitle kollarını hemen.
Hadi Nesli.
Tut. Aferin kızım. Aferin.
Geçerli. İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü 50 kilogram birinci kaldırışı.
Hadi kızım hırslı.
Haydi kilo geliyor.
Kullan bacaklarını ya. Fırla. Acele etme atışta kızım. Tut. Aferin. Aferin.
Geçerli.
Hırslı ol kızım. Kullan bacaklarını iyice. Fırla. Acele etme atışta. Sakin. Tut. Aferin. Aferin.
Geçerli.